Haydi. Döneceğim. Ve evleneceğiz.
Hadi.
Ben yokken
Mustafa.
Bak bulutlar geçiyor üstünden, kaldır başını.
Herkes vagonlara!
Bak bulutlar geçiyor üstünden, kaldır başını. Al mendilim sende kalsın, sil yaşını. Of, al mendilim sende kalsın, sil yaşını. Oh, memleket sevdana yürek gerek.
Mustafa! Mustafa? Sizin ne işiniz var burada?
Biz...
Biz cepheye katılmaya gidiyoruz kumandanım.
Çocuklar. Asker!
Emret komutanım.
Bu gençler askeri okulda talebe. Yaşları da küçük. Onlara okula kadar nezaret edip sınıf öğretmenlerine teslim et.
Emredersiniz komutanım.
Hadi. Hadi.
Mustafa. Gidiyoruz.
Aysız gecelerde kumrular ağlar içimde. Söz düşsek de uzakların yoluna, of öleceğiz doğduğumuz toprakta. Oh memleket, sevdana yürek gerek. Aysız gecelerde kumrular ağlar içimde. Aysız gecelerde kumrular ağlar içimde. Söz düşsek de uzakların yoluna, of öleceğiz doğduğumuz toprakta. Oh memleket, sevdana yürek gerek. Bak bulutlar geçiyor üstünden, kaldır başını. Bak bulutlar geçiyor üstünden, kaldır başını.